Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jennie'nin verdiği spoiler ve Blink'lerin çıkardığı anlamlara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Birkaç gün önce toplulukta DS paylaştığım gibi Jennie saçlarını turuncuya boyadı. Ve bu posta "Don't talk to me" yani benimle konuşma diyordu. Ayrıca hatırlarsanız Somi yanlışlıkla kayıt odasına girdiğinde orada da "Don't talk to me" diyordu.
Oh!
Ayrıca izlediği bir filmi de saçı turuncu bir oyuncu ile paylaştı. Film 7 Mayıs tarihinde yayınlanmış. Blink'ler bunun spoil olduğunu düşünüyor. Peki siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.